Merhabalar, ben Ziya Şakir Yılmaz. Girişimcilik endüstrisi ve bunun bir alt kolu olan doğrudan satış ya da daha farklı bilinen isimleriyle Network Marketing, M L M ya da çok katlı pazarlama ya da yeni nesil ticaret modelini incelediğimiz yedi Exper programımıza hoş geldiniz. Öncelikle beni tanımayanlar için kısaca kendimi anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki Malatya doğumluyum. Malatya'da bir köyde doğdum, büyüdüm. İşte su yok, elektrik yok, tuvalet yok. Ama çok şanslıyım ki rahmetli babam köy eğitim enstitülerinden mezun olağanüstü bir öğretmendi. Ben onun sayesinde Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazandım. Arkasından ODTÜ, ODTÜ ekonomi mezunuyum. Üstüne de London College of Management'da master yaptım. on sekiz sene çok iyi firmalarda maaşlı olarak çalıştım. İlk önce Finans Bank'a girdim. Yurt dışına gönderilmek üzere hem de. Ama bankacılığı sevmediğimi fark ettim. Bir buçuk sene sonra istifa ettim. Askerliğimi yaptım, geldim. Can Kurtaran Holding'in ihracat firmasına girdim. beş yıl oranın dış ticaretinde çalıştım. Dubai ofisine atadılar. iki yıl Dubai'de yaşadım. Orta Doğu Afrika ofisini yönettim. Türkiye'ye geldim. Bayer, Bayer ilacı biliyorsunuz. Aspirinin mucidi. Onun halk sağlığı bölümünde Türkiye ülke müdürü oldum. E, özel sektörde biliyorsunuz biri başarılı oldu mu ne yaparlar? Daha fazla sorumluluk verirler. Ek olarak Balkanlar ülke müdürü oldum. Üstüne Rusya, Ukrayna, Belarus ülke müdürü oldum. Üstüne Türkiye Cumhuriyetler, üstüne Kafkaslar. Harika bir firmaydı. Şirket süperdi. Maaşım süperdi. Arabam süperdi. Titrim süperdi. sekiz yılda çok keyifli çalıştım. Ama hayatım kalmamıştı. Ayda üç hafta seyahat ediyordum. Bir gün yurt dışında bir otelde uyandım. Hangi otelde olduğumu bile hatırlamıyordum. Bir hayatım vardı ve geçiyordu. O gün istifa etme kararı aldım. Belki de Türkiye'de yüz bin, iki yüz binde bir kişinin geleceği pozisyondayken insanların şaşkın bakışları arasında istifa ettim. Şu anda da kendime ait bir dış ticaret firmam ve bir tane de akademim var. Burada da özellikle insanların çok ön yargılı olduğu, fikri olup bilgisi olmadığı doğrudan satış endüstrisiyle ilgili size bu kadar üst düzey bir profesyonel ve iş sahibi olan birisi gözüyle bu endüstriyi anlatmak istiyorum. Genelde doğrudan satış, network marketing, M L M, çok katlı pazarlama, yeni nesil ticaret duyduğunuz an hemen bir böyle bir yüz böyle büzüşüyor, burun kıvırıyor, aman aa o bildiğimiz şeylerden mi diyoruz. Bakın arkadaşlar, bir konuyla ilgili fikrimiz ol- olabilir. İnsan bilmediği bir şeyi başka bir şeye benzetiyor olabilir. Hayattaki her fikir dinlenmeye değerdir. O yüzden size birinci tavsiyem, kim ne fikir getirirse getirsin, gidin bir saatinizi, iki saatinizi ayırıp dinleyin. Allah hepimize beyin vermiş ve kalbimiz var. Beyninizde süzün, kalbinizde süzün ve ona göre yol alın. Şimdi gelin bu endüstriyle ilgili insanları en çok rahatsız eden, bildiğini sandığı, oysa sadece fikri olduğu bazı konular var. Gelin bunları inceleyelim. Şimdi bu endüstri doğru bir endüstri mi? Bu firmalar doğru firma mı? Bununla ilgili size çok güzel tiyolar vereceğim doğru algılamanız için. Bu sunu, bu program boyunca piramit, Saadet zinciri, işte titanvari, boş işler gibi soruların hepsinin cevabını alacaksınız. Eğer bu tarz düşünceleriniz varsa lütfen programı sonuna kadar takip edin. Bir önce yaptığım programda bu endüstriye girmeden önce sormanız gereken altmış soru diye bir program yapmıştım. Onu mutlaka incele, izleyin arkadaşlar. Öncelikle doğru soruları sorabilirseniz doğru firmaları ayıklayabilirsiniz. Peki bunun üstüne işte biraz önce bahsettiğim soruların cevaplarını almak istiyorsanız gelin size bazı tüyolar daha vereyim. Birinci olarak arkadaşlar D S A, Direct Selling Association yani doğrudan satış derneği vardır Amerika'da. Bütün düzgün firmalar D S A'ya üye olurlar ya da S E L D I A Avrupa için. Ve bu organizasyonlar, bu derneklerin çok katı kuralları vardır. Code of Ethics yani etik kodlar, etik kuralları vardır. Code of Conduct yani yönetim, davranış modelleri vardır. Ve buradaki şartlara uymazsanız direkt atılırsınız. Önce o tarz firmalar D S A ya da S E L D I A'ya üye mi buna bakın. Lokallerden bahsetmiyorum, global arenada. Nedir bu Code of Ethics? Bunu ben demiyorum bakın. D S A diyor, S E L D I A diyor. Diyor ki bu ticareti yapan her firma ve bu ticareti yapan her distribütör kesinlikle ürününü doğru anlatmak zorunda. Pazarlama planını doğru anlatmak zorunda. Abartılı şeyler kullanmamak zorunda. Müşteri sahibi olmak zorunda. Müşteriye değer yaratan bir ticaret yapmak zorunda. Birçok kurallar vardır arkadaşlar. Davranış ve etik kurallar, doğru çalışma disiplinleri. Bunları lütfen inceleyin. D S A nokta org'a girip bunu görebilirsiniz. Bakın, öncelikle buna üye mi firmalar, bunlara bakın. Firmaları bir analiz edin. Peki buna da üyeler. Yine de bu iş modeli hakkında benim soru işaretlerim var. Bir, saadet zinciri. Saadet zinciri. İlk kelime budur. Ya işte o onun altına, bu bunun altına, bu bunun altına saadet zinciri. Değerli misafirler, gelin size saadet zinciri ile doğrudan satış endüstrisinin farkını anlatayım. Saadet zincirinde adı üstünde bir zincir, ortada ürün mürün yoktur. Ürün sizsiniz. Bakın ürün sizsiniz. Ya da atıyorum göstermelik beş liralık saati beş bin liraya satarlar. Göstermelik bir ürün. Ya ürün sizsinizdir ya da gerçek değerinin yüz bin katına filan satılan sahte bir ürün vardır. Saadet zincirinde ürün olmaz. Nasıl işler sistem? Derim ki Ziyacığım gel beş bin lira ver. Evet beş bin lirayı aldım. E ne yapacağım? Elimde ne var? Hiçbir şey. E ben ne yapacağım? Git sen birini getir beş bin lira versin. O kişi beş bin lira verdiğinde bana bin lira verir. Yukarıdakine beş yüz falan diye dağıtılır. E o kişinin elinde ne var? Hiçbir şey. O kişi de gitsin beş bin lira verecek birini getirsin. Burada tek bir soru sorarak o firma saadet zinciri mi değil mi çözebilirsiniz. Tek bir basit bir soru sorarak bakın doğru soruyu sormayı bilirseniz Her şey berraklaşır. Çok sevdiğim bir söz vardır. Akıllı insanlar doğru cevapları verir. Zeki insanlar doğru soruları sorur. O yüzden doğru soruları sorun arkadaşlar. Saadet zinciri ile ilgili tek bir soru sormanız lazım. Diyelim ki o firma bir gün geldi, iflas etti. Battı. Sen de tam o gün girmişsin. Paranı vermişsin ve o gün girmişsin. O gün giren bin, on bin, yüz bin kişi var. O insanların elinde ne kaldı? Eğer bir ürün satmıyorsa eliniz bomboş kalır, avucunuzu yalarsınız. İşte o firma saadet zinciridir. Ya da göstermelik beş liralık saati beş bin liraya satıyorsa elinde gerçekte sadece beş lira vardır. Karşılığında beş bin lira ödediği. Gerçek bir ürünü olan, gerçek bir ürün ticareti yapan firmaları saadet zinciri derseniz kusura bakmayın, çok yanlış ve cahilce konuşmuş olursunuz. Tek bir soruyla bunu çözdük. Umuyorum ki saadet zinciri konusunu hallettik. İkinci bir konu gelir. Piramit. Piramit, o onun altına, bu bunun altına, bu bunun altına, piramit. Ben bu işleri çok iyi biliyorum, piramit. Hemen size bir soru sorayım. Nedir piramit arkadaşlar? İşte o onun altına, bu bunun altına, bu bunun altına piramit. Bakın, öncelikle piramit güzel bir şeydir. Dünyanın yedi harikasından biri Mısır'daki piramitler. Sapasağlam, adım adım büyüyen sağlam inşaatlardır. Yasal olduğu sürece arkadaşlar, hemen bunu aa, piramit falan desteklediğimiz anlamayın lütfen. Yasal olan firmayı bir kere ayırın. Sevgili e, izleyiciler, şu an çalıştığınız şirketi bir düşünür müsünüz? Şirketinizin modeli nasıl? Tepede genel müdürünüz, altta genel müdür yardımcılarınız, alta bölüm müdürleriniz, satış müdürünün olduğu gruba bakalım. Bölge müdürleri, bölge şefleri, satış elemanları ve işçiler. Bakın piramit. Piramit. Sizin çalıştığınız firma piramit. Devletlere bakın arkadaşlar, devletin yönetim şekline. Tepede başkan, cumhurbaşkanı, başbakan, altında bakanlar, altında müşavirler, git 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 git. Piramit. Dünyadaki bütün ticari firmaların çalışma sistemi piramittir. Bir şeyi bilmeden aa piramit derseniz komik duruma düşersiniz. Peki gelin bu endüstrinin farkı ne, bunu anlayalım. Yine sormamız gereken kritik soru nedir onu anlayalım. Bırakın herhangi bir doğrudan satış firmasını, bildiğiniz su firması, gıda firması, beyaz eşya firması, telekomünikasyon firması, elektrik, beyaz eşya neyse teknoloji firması. Gelin onları inceleyelim. Bakın tepede bir üretici vardır. Altında ana bir distribütör vardır. Sonra bölge distribütörleri, sonra şehir distribütörleri, mahalle distribütörleri, sokak distribütörleri ve satış noktaları perakende. bir milyon noktada satılan ürünleri düşünün. Onların organizasyonu nasıl arkadaşlar? Piramit. Piramit. Düşünün bakın. Bir tane bakkalda satılan bir ürünü, suyu içtiniz. O bakkal para kazandı. O sokağın ya da mahallenin distribütörünün de cirosu oldu. O da para kazandı.
O ilçenin distribütörünün de cirosu oluştu, o da para kazandı. Şehir ya da il bayisi de para kazandı. Bölge distribütörü de para kazandı. Ana distribütör de para kazandı ve günün sonunda üretici kazandı. Bildiğiniz bütün klasik ticaret firmaları, bütün hepsinin yapısı piramittir arkadaşlar. O yüzden aa bu piramit dediğiniz an ne yazık ki komik bir cevap vermiş olursunuz. Yine sormanız gereken tek bir soru var. Bakın, bu endüstrinin yapısı nasıldır? Siz tepedesinizdir. Bir ekip kurarsınız. Onlar kendi ekibini, ekibini, ekibini. Eğer dağıtıcı ağı kuruyorsanız. Ve tabii ki bunun içerisinde sizden başlayarak bütün ekibinizin hem kendi tüketimini yaptığı hem de müşteriler bulduğu bir ticari model kurarsınız. Tıpkı biraz önce anlattığım beyaz eşya firması da, su firması da, gıda firması da, elektronik firması da birebir yapı aynıdır. Fark ne? Daha çok insan var. Diğerinde dört beş tane ana bayi, distribütör para kazanıyorken bunda yüzlerce, binlerce, on binlerce kişi kazanabilir. Peki sorun nerede? Sormanız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Bu endüstride, doğrudan satış endüstride son müşteri bu kadar aşağıya yayıldığı halde değer satın alıyor mu? O fiyatı verdiğinde ona değdiğini ve akıllı bir alışveriş yapıp yapmadığını anlıyor mu? Bakın kritik kelime bu. Değer. Değer sahibi mi? Aşağıya doğru en sonda müşteri vardır, doğru mu? Tıpkı klasik ticarette olduğu gibi. Eğer sizin bu endüstrinizde son müşteri bu ürünü aldığında ondan o fiyatın karşılığında bir değer aldığını düşünüyorsa arada bin, beş bin, on bin, yüz bin olduğunun hiçbir önemi yoktur. Ama yaptığınız ticaret müşteri odaklı değilse, kendiniz tüketmiyorsanız, ekibiniz tüketmiyorsa, sadece bir adam ekleme oyunuysa bambaşka. Bakın sorun bir tane. Değer yaratıyor musunuz müşteriye? O fiyattan aldığında mutlu hissediyor mu? O ürünü almayı istiyor mu? O üründen fayda görüyor mu? O yüzden arkadaşlar dünyadaki bütün ticari modeller piramittir. Tıpkı bu endüstri olduğu gibi. Sormanız gereken ne kadar aşağı inerseniz inin, müşteri odaklı çalışıyor musunuz ve değer yaratıyor musunuz? Bu sorunu da çözdüğümüzü umut ediyorum. Bir başka soru. Ya bu iş biliyorsunuz zamanında, isim de vereceğim, Titan diye bir firma çıktı. Tam o bahsettiğim saadet zinciri modelinden. Ortada ürün yok, ürün sizsiniz. Ya Titan filan vardı, aman ha batarsın, dolandırırsın, hapse girersin. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Şu an mesleğiniz ne bilmiyorum. Doktor, avukat, öğretmen, mühendis, ne bilmiyorum. İnternete girin, mesleğinizin önüne dolandırıcı yazın.
Bakın. Dolandırıcı doktor, dolandırıcı avukat, dolandırıcı öğretmen, dolandırıcı mühendis, ne yazarsanız yazın. İnternette ne çıkacak arkadaşlar? Onlarca, yüzlerce ne yazık ki görevini kötüye kullanmış insan çıkacak. Bu sizin de kötü olduğunuz anlamına gelir mi? Hayır. Kesinlikle gelmez. Sizden önce biri bu yanlışı yaptı diye o meslekte olan herkese aynı ithamda bulunmanız mantıklı mı? Mantıksız değil mi? Bu endüstride de insanın olduğu her yerde yanlış davranan, hatalı davrananlar olacak arkadaşlar. Bu bütün bir endüstriyi kötülemeye yetmez. Yetmemeli. Değerli izleyiciler, bir banka hesabınız var mı? Tabii ki var diyorsunuz şu an, değil mi? Nasıl açtınız ya? Gerçekten var mı banka hesabınız? Gerçekten. Şu an şaşkın şaşkın beni izliyorsunuz değil mi? Nasıl bir banka hesabı açabilirsiniz ki? Türkiye'de birçok banka battı. Biliyorsunuz, bakın internete girin, batan bankalar yazın. E buna rağmen nasıl olur da bir banka hesabı açabilirsiniz? Çünkü birkaç kötü bankadan dolayı bütün sektörü kirletemezsiniz. Doğru mu? Bakın bütün bir sektörü birkaç tane çürük elmadan dolayı kötüleyemezsiniz. O yüzden de bu endüstride birkaç kötü firma çıktı diye bütün endüstriyle öyle bakmak yine çok akıllıca olmazdı, değil mi? Umuyorum bu kısmı da hallettik. Bazı gruba soruyorum, ya bunlar boş işler ben biliyorum falan gibi cevaplar duyuyorum. Ya da internette araştırdım ben, abi aman kötü şeyler yazıyorlar. Değerli misafirler, bakın bir konuyla ilgili birisine danıştığınızda size naçizane bir tavsiyem var. Üç tane kritere dikkat edin. Üç tane kritere. Kendi firmanızla ilgili ya da bir iş inceliyorsunuz, onunla ilgili birine danıştığınızda. Bir, hayatta bir başarısı var mı? Gidiyorsunuz birine danışıyorsunuz. Adamın hayatta hiçbir başarısı yok. Tek başarısı var, o da eleştirmek. O olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Kardeşim zaten sen bu yüzden başarılı olamıyorsun ya. Sen nasıl yapılacağına değil, neden olamayacağına odaklısın. Başarılı insanlar nasıl olacağına odaklıdır. Hayatta bir başarısı yoksa dinlemeyin bile. Zaten başarısı olsa kendine olurdu. Gidin başarılı insanlar dinleyin. İki, tamam kendi sektöründe başarılı da doğrudan satış endüstrisinde bir başarısı var mı? Adam emlakta çok başarılı, sigortada çok başarılı, başka işlerde çok başarılı. Tamam da bu endüstri farklı. Siz emlak endüstrisinde başarılıyken gelip ilaç endüstrisinde bana ahkam kesebilir misiniz? Gülerim size. Ya da ben ilaç endüstrisinde çok başarılıyken gelip sigortayla ilgili size yorum yapsam ne yaparsınız? Gülersiniz bana. O yüzden başka bir işte başarısı var ama bu endüstride başarısı var mı?
Ona dikkate alın. Ve son olarak üç. Bu endüstride başarısızlığı ya da başarısı var. Sizin önerdiğiniz firmayı biliyor mu? Ya ben biliyorum o sektörü. Bütün sanki herkes aynı. Arkadaşlar gidin o firma. O firmada başarısı var mı? Bakın başarısı var mı? Bazen o firmadan birisi diyorlar ki ya ben o firmada çalışan birini gördüm. Yapamamış olmaz diyor. E zaten yapamamış işte, sorun burada. Aynı firma, aynı ürün, aynı sistemde birileri başarılı, o kişi başarısız. E sorun nerede? İkisine de aynı firma, ikisine de aynı ürün, ikisine de aynı sistem. Biri yapamamış, biri yapmış. Hangisini dinleyeceksiniz? Diyelim ki bir emlak ofisi açtınız ve battınız. Size gelip desem ki ya bir emlak ofisi açmak istiyorum, ne dersiniz? Gayrimenkul danışmanı olacağım. Sakın ha sakın ha dersiniz. Şöyle kötü böyle kötü. Yan tarafa gidin. Başka bir gayrimenkul danışmanına, başarılı olana gidin. Deyin ki ya bir gayrimenkul danışmanı olmak istiyorum, bir ofis açmak istiyorum. Ne dersiniz? Kesinlikle aç der. Bakın bir işi başaranlardan dinleyin. Suçun kendisinde olduğunun farkında olmayıp başarısızlığını şirkete, ürüne, sisteme, sponsora bin tane mazeret bulup başkasına atandan dinlemeyin. O yüzden bu işle ilgili birine sorun soruyorsanız üç tane parametreye dikkat edin. Hayatta bir başarısı var mı? Doğrudan satış endüstrisinde bir başarısı var mı? O firmada bir başarısı var mı? Bunları ciddiye alın. Son olarak da ya ben internetten araştırdım, şöyle de böyle de şöyle yorumlar var, o böyle demiş. Değerli arkadaşlar, internet lebiderya. Lebiderya. İsimsiz, sanal kimliklerin olabildiğince serbestçe her şeyi yazabildiği lebiderya. Şu an hangi cep telefonunu kullanıyorsunuz? iPhone, Samsung, herhangi başka biri. Lütfen internete girin. iPhone şikayet yazın. Samsung şikayet yazın. iPhone'da sekiz yüz bin sayfa çıkıyor, Samsung'da bir nokta üç milyon şikayet çıkıyor. Nasıl alıyorsunuz iPhone ya? Nasıl alırsınız ki? Nasıl Samsung alabilirsiniz? bir nokta üç milyon sayfa şikayet var. Arkadaşlar, herkes bir şeyle ilgili fikrini sunacak. Allah size akıl vermiş, beyin vermiş, sorun. Ne diyor belirsiz, tanımadığınız birinin yaptığı yorumla hayatınızın fırsatını kaçırıyor olabilirsiniz. Bakın kendimden örnek vereyim. Bir gün e, birebir benim yaşadığım olayı internete biri yazdı. Yazdığını anlatayım, yaşadığımı anlatayım da bundan sonra internete ne kadar güvenip güvenmemeniz gerektiğini anlayın. Aynen şöyle yazmış. Ablam kadar güvendiğim bir dostum beni bir yere çağırdı. Esas olan on dakika sonra geldi. Esas olan benim arkadaşlar. Sizin bir misafiriniz gelirse beni ararsınız. Dersiniz ki Ziya Bey sizi birisiyle görüşmek istiyorum. Ben de gelirim. on dakika sonra esas olan olarak gittim. Yazmış. İşte anlattı da şöyle de böyle de ürünlerle ilgili şikayet yok dedi. Bir gösterdim videoyu, dondu kaldı.
Bakın yazdığını anlatayım sonra başıma gelin. Ürünlerle ilgili gösterdim, dondu kaldı. Sonra şöyle böyle ürünler pahalı dedim, cevap veremedi. Bakın neler neler. Gelin başıma geleni anlatayım. Geldi, dedim ki bakın ürünlerle ilgili yurt dışındaki siteleri bile taradım, şikayet bulamadım. Girdi. İşte bu işin sık-, işte sıkıntıları yazıyor. Bak işte var dedi. Dedim ki bak sorunu not alıyorum. Sunum biter bitmez cevaplayacağım. Çünkü o videonun içeriğini biliyordum. Bu işi yaparken başına gelecek sorunlar yazıyordu. Ürün şikayeti falan değildi. Ama oraya öyle bir yazmış ki ben donmuş kalmışım, cevap verememişim. Ürünler pahalı dedi ve ben donmuş kalmışım. Hemen ürünümün bir tanesini verdim. Dedim ki bak karşıda bir eczane var. Git içeriklerini anlat, bunun detaylarını anlat ve aynı ürünü eczaneden kaç ürünle telafi edebileceğini bir anlat, öğrenir misin dedim. Sana gelecek cevap şu an benden alacağım fiyatın üç ile on katı daha pahalı. Ah ya bana göre pahalı. Bakın yaşadığım bu, yazılan bu. İnternet lebiderya. İsimsiz sanal kahramanların olabildiğince yazabildiği bir dünya. O yüzden bakın belki de hayatınızın fırsatını kaçırıyor olabilirsiniz. Belki de ömrünüzde size bir kez sunulan bir şeyi kaçırıyor olabilirsiniz. Allah hepimize akıl vermiş. Arkadaşlar sorun, sorun, sorun. Bakın bugün akşam evde otururken kapınız çalsa, komşunuz gelse, sizi bir kenara itse, gelip salonunuzun ortasına çöp dökse ne yaparsınız? Ne yapabileceğinizi üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum. Peki buna asla izin vermeyen siz, niye bu işin uzmanı olmayan insanların, hayatta başarısı olmayan ya da bu sektörde, bu firmada başarısı olmayan insanların beyninizi açıp beyninize çöp dökmesine izin veresiniz ki? Kafanıza bir şey mi takıldı? Not alın, yazın, yazın, yazın. Sonra da gidin deyin ki bu işi en iyi kim biliyor, başarmış kim var? Ben ondan soruların cevabını almak istiyorum deyin. Gidin başarılı olanlardan bunun cevabını dinleyin. Değerli arkadaşlar, bakın çok başarılı bir profesyonel hayatım var. Arkasından da şu an iki tane firmam var. Bu endüstri doğru bir endüstri. Bu endüstri bir katlama endüstrisi. Bu endüstrisi birebir klasik ticaret neyse aynı harika bir ürünü son tüketiciye en güvenilir şekilde ulaştırma endüstrisi. Çünkü hayattaki en iyi, bakın dünyanın bütün birinci firmalarına bakın. Şu an Türkiye'deki bütün firmaları inceleyin. Sektörünün birincisi de üçüncü firmaya da ürünlerinizin en iyi alım şeklini sorun deseniz tek bir cevap çıkar. Güvendiğim birimin tavsiyesi.
Dünya bunun üzerine kurulu. Bir doktora gidecekseniz kime sorarsınız? İnternetten, gazeteden mi ararsınız? Hayır. Güvendiğiniz birinin tavsiyesiyle gidersiniz. Çünkü o riski sizi bertaraf etmiştir birisi. Tecrübe etmiştir. Doğrudan satış endüstrisi sizin için daha önce denemiş, pozitif sonuçlarını görmüş, size tavsiye eden insanların oluşturduğu, olağanüstü ürünlerin olduğu harika bir endüstridir. Lütfen kendiniz için, geleceğiniz için bu endüstriyi doğru değerlendirin ve bu endüstride yerinizi alın. Tekrar tavsiye ediyorum. Business Channel T V yazın, Ziya Şakir Yılmaz yazın. Doğrudan satış endüstrisi sormanız gereken altmış soru videomu izleyin. Her zaman da bana Facebook'tan da ulaşabilirsiniz Ziya Şakir Yılmaz diye. Her sorunuzu cevaplamaktan memnun olurum. Kendiniz için, aileniz için, çocuklarınız için, geleceğiniz için ve hatta onların geleceği için bu endüstriyi ciddiye alın. Belki de hayatınızın dönüm noktası bu olacak. Dünyada on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın hayatını değiştiren bu endüstri belki de sizin de hayatınızı değiştirecek. Şimdiden sizi cesaretiniz, girişimci ruhunuz ve akıllı tavrınızdan dolayı kutluyorum. Bundan sonrası sizin geleceğinizle ilgili. Sizin geleceğiniz arkadaşlar.